Merhaba arkadaşlar. Bu akşamki konumuz kenarortay ağırlıklı olacak. Üzerine benzerlik gelecek. Sınav tahminlerim kısmında bu konulardan çıkabilecek olan soru tiplerini sizler için derlemeye çalıştım. Yine devamında, yani burada bugün de yine 10 soru çözmüş olacağım. 10 sorunun üzerinde toplamda 30 soru olmuş olacak arkadaşlar. Bu sisteme yayınlamaya başladığımdan beri 30 soruluk bir kısım olmuş olacak. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Şekil 1'deki yer düzlemine dik duran mumdan çıkan ışık ışını yer düzlemiyle 30 derecelik açı yapmaktadır. Mum 2 santim eridiğinde mumdan çıkan ışık ışını şekil 2'deki gibi A noktasıyla 15 derecelik açı yapmaktadır. Buna göre son durumdaki mumun boyu kaç santimdir diye sormuş arkadaşlar. Son durumdaki mumun boyu nedir diye soruyor bize. Şimdi mum 2 santim eridiğine göre bakın buradan buraya 2 santimlik bir erime gerçekleşti. Yani şurası 2 santim. Ve burada şunu görmemiz lazım. Buradan buraya geldiğindeki parça 2 santim buradaki parçayla aynı olmuş olacak. O zaman şunu görüyorum ben. Buradaki açı 15 15 bölünmüş olacak. Bizden ne istemişti? Son durumdaki mumun boyu nedir diye soruyor bize arkadaşlar. Son durumdaki mumun boyu nedir diye sormuş. Burası 15 15. Şuradaki uzunluk nedir diye soruyor. Şimdi 30 derece ise buradaki açının 60 derece olduğunu görüyoruz. Açıortay konusuna ile alakalı bir soru bu. Şöyle dersek şuradan bir dik çizdiğimizde nedir bu dikme? Açıortay var. Açıortayın bir koluna dikme gelmiş. Diğer koluna da biz indirirsek bunlar birbirine eşitti. Hatırlayın, açıortay doğrusu üzerinde alınan bir noktadan kollara çizilen dikler birbirine eşitti arkadaşlar. Buradaki parçalar da birbirine eşit olacaktı. O zaman ben biliyorum 90'ın gördüğü 2 ise 30'un gördüğü 1, 60'ın gördüğü kök 3 olacak. Yani bizim uzunluğumuz arkadaşlar burada kök 3 olarak bulunur. Evet, geçelim hemen bir sonraki soruya. Bir sonraki soru biraz klasik gibi ama döndürme ile alakalı olduğundan dolayı yani bu sistemde çıkabilme ihtimali olan bir sorudur. Ve bu döndürmelerdeki genel mantıkta, yani bir kalemi siz döndürdüğünüzde herhangi bir şeyinde değişiklik olmaz. Yani şekil aynıdır. Yani bir kenarın uzunluğu başka bir yerde de aynıdır. Onun için dikkat etmemiz gereken en önemli husus bu olacak. Yani bu uzunluk bununla eşit olmak zorunda arkadaşlar. Saat yönünde bir miktar döndürüldüğünde ne kadar döndürdün? Alfa kadar buradan döndürdün. O zaman buradan da alfa kadar döndüreceksin demektir. Buradan da aynı şekilde döndürmüş olacaksın. Şimdi bundan sonra ne söyleyeceğim? Şuradaki açıya biz beta dediğimizi düşünelim. Buradaki açı ikizkenardan dolayı beta. Bu açı, bu aynı üçgen değil mi? O zaman burası da beta kadardır. Burası x uzunluğu, şuranın tamamı neyse yani burası da x eksi 2 olmuş olacak. Yani BC uzunluğuyla BC uzunluğu birbirinin aynısı.
Dikkat edin buraya arkadaşlar. Burada dış açıortay var. Bakın şurada bunlar açıortay. Dış açıortay teoremini hatırlayalım. Şöyle bir şekil demiştik. Buradaki açıortayken buradaki parçanın tamamının oranı buradaki parçanın buraya oranına eşitti. Var mı burada böyle bir şey? Bunlar açıortay olduğuna göre buradaki parçanın buraya oranı buradaki parçanın tamamına oranı. Ters uygulamış tabii ki. 4 bölü tamamı x, tamamı x'tir. Çünkü buradaki uzunluk aynıydı. X olacak. 3 bölü x eksi 2. 3 bölü x eksi 2 olacak. Buradan hemen şu içler dışlar çarpımını yapalım. 4x eksi 8 eşittir 3x'e. X buradan 8'e diyebiliriz arkadaşlar. Evet, geçelim bir sonraki soruya arkadaşlarım. Yine katlama sorusu. Katlama sorusundaki mantık nedir bakalım. Şekildeki A, B, C'de iki tane DCA'ya. Hemen şuraya bakalım. Evet, bunlar eşit olarak verilmiş. ABC üçgeni biçimindeki kağıdın ADC üçgensel bölgesi DC boyunca katlandığında. Şimdi bu tip sorularda mutlaka şunu düşünün. Yani bu şekil başlangıçtaki şekille aynı olarak gelmiş olacak. Buradan katlandı bakın. Buradan katlandı. Yani ikinci şekilde birinci şekli aynı anda düşünmek zorundayım arkadaşlar. Şurası alfa D noktasına geliyordu. Burası A noktası, A üssü noktasına geliyor. Yani bu şekilde. Şuradaki üzerine katlandığı için buradaki açımız da alfa olacak. Buranın tamamı 2 alfa olduğundan dolayı buradaki aradaki açımız da arkadaşlar, şu aradaki açımız da alfa kadarlık bir açı olacak. Şimdi 3 tane alfalık parça oluştu. Bu uzunluk neymiş? 10'muş. O zaman burası da 10'dur. Burası 90 dereceymiş. Burası 90 derece. O zaman burası 10 sa burası da 8 olmalı. Neden? 6, 8, 10 üçgeni. Burada bir dik üçgen var. 6, 8, 10 üçgeni. Bundan sonra açıortay var. 6'ya burası. Yani bir dik üçgende. Şöyle düşünelim hemen. Daha net görelim diye bunu çiziyorum. Buradan çizdim. Açıortay var. Burası 6. Burası 10 sa 6'ya 6K, 10'a 10K dediğinizde toplam 16K eşittir 8 ise 6, 8, 10 üçgeninden dolayı K eşittir 1 bölü 2. K yerine 1 bölü 2 yazarsanız burası 3, burası 5'tir. 3'tür, 5'tir. Evet, o zaman burası 3, burası 5 olacak. Sonraki aşama nedir acaba? Sonraki aşamada da şunu yakalamanız gerekiyor arkadaşlar. Açı ortay olan doğru, yani bunlar açı ortayken buradan gelen dik doğru tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. Onun için bunlar birbirine eşit olacak. Bizden istenen şey şekil 1'deki AB uzunluğu nedir diyordu. 5 buradan, 6 da buradan, toplam 11 olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Evet, bu da güzel bir soru. Katlamayla alakalı hoş bir soru sevgili gençler. Çıkması muhtemel sorulardan bir tanesi.
Evet, bu da yine ağırlık merkezi ile katlama arasındaki soru tipimiz arkadaşlar. Buna da bakalım. ABC üçgeni biçimindeki bir kartonun ABD üçgensel kısmı AD boyunca katlanıyor. Katlama sonucu B köşesi ABC üçgeninin ağırlık merkezi olan G noktası üzerine geliyor. Şekil 1'de BD uzunluğu 4 birim. Şimdi sevgili gençler, nerenin ağırlık merkezine geliyor? Katlama sonucu B köşesi ABC üçgeninin ağırlık merkezine geliyor. Yani başlangıçtaki üçgeni bir çiz. Çiz. Bu buraya geldi. Burası B noktası. Burası 4'tü. Bu buraya katlandı. Katlandığına göre burası 4 olacak. Bunu devam ettirirsem şunu görmem lazım. Buradaki parça A ise buradaki parça 2A'dır. Şurası da açıortaydır. Buradaki uzunluk bildiğiniz üzere ağırlık merkezinden geçtiğine göre bu uzunluk buradaki uzunlukla da eşit olmak durumundadır. Buraya 2A demişsek buradaki parça, yani şu buraya katlandığı için bu parça bununla aynı olmak zorunda. Bu parça da bununla aynı olmak zorunda. Bu durumda şunu görüyorum. Burada açıortay bağıntısında 2 tane A'ya 4 gelmiş. Yani 2 katı. O zaman 3 tane A'ya kaç gelecek? Burası 6 gelecek arkadaşlar. Bu durumda toplam uzunluk 10 ise burası 10 olacak. Bizden istenen yer, dikkat edin, 16 olarak bulunmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Toplam uzunluk 16 olarak bulunur. Devam edeyim. Yine bir katlamayla alakalı olan soru tipimiz. ABC ikizkenar üçgeni AH boyunca kesilerek iki eş parçaya ayrılıyor. Bunu iki eş parçaya ayırdık. İkizkenar üçgen olduğu için bunlar birbirine eşit oldu. Buradaki açılar da birbirine eşit oldu arkadaşlar. Şu uzunluk toplamda 16 birimmiş. Onun için burası 16. Hem açıortay ikiye tam AH boyunca kesilerek dediğine göre ikizkenar üçgen. O zaman burada şunlar da eşit. Burası 16 16 geldi. CE uzunluğu 10 birim. Bakalım sonrasında ne diyeceğiz? Şuradaki açıya alfa diyelim. Buradaki açıya beta diyelim. Burası beta, buradaki açımız alfa olsun. Burası alfa kadar. Şurası beta kadar. Bakalım ne demek istiyor, onu görmeye çalışalım. Şimdi A noktası burasıydı. O zaman buradaki açı beta kadar. Bakın A noktası A üst noktası. Yani burası bunun kenarı olmuş oluyor. Şurayı buraya getirmiş oldunuz. Beta. Şuradaki açı alfa oldu. Burası 10 ise buradaki uzunluk 10 olarak geldi. Sonrasında şunu görmek lazım. Buradaki başka uzunluğumuz var mı? HC uzunluğu. Yani şurasının 16 olduğunu söyleyebilirim. Niye? Buradaki parça şu olacak burası. Bu parça bununla aynı. Buradaki parça bununla aynı. Şu parça zaten hipotenüs uzunluğu. Buradaki o zaman 10 birimdir. Neden? Neden 10 birimdir arkadaşlar? 90'dan gelip eşitlik var bakın, alfa alfa ise zaten alfa artı beta'yı biz 90 derece biliyoruz. O zaman buraya beta kadar kalacak. Beta beta olduğuna göre 10 ise burası 10'dur. Toplam uzunluk 20. Yani şuradaki uzunluk 20. Burası 20. Burası 12 16 20 üçgeni oluşturmuş olacak 90 derece. X nedir diye soruyor.
X o zaman 4'tür arkadaşlar. Çünkü biz burayı 20 olarak bulduysak toplam uzunluk 20 olacağından 4 birim olarak bulunur. Geçelim sonraki sorumuza. Yani bu dersin 6. sorusuna olacak arkadaşlar. Şekil 1'de verilen ABC üçgeni biçimindeki bir karton AH boyunca iki eşit parçaya ayrılıyor. Ayrılan parçalar şekil 2'deki gibi birleştiriliyor. AB AC eşit 12 kök 2. AB AC eşit 12 kök 2. Yani burası 12 kök 2. Burası 12 kök 2. Güzel. Dik üçgenin ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık nedir diye sormuş. Yani bunun bir ağırlık merkezi var. Bunun da bir ağırlık merkezi var. Bizden istenen yer bu ikisi arasındaki uzaklık nedir diye soruyor. Baktığınızda çok değişik, zor bir soruya benziyorken biz bunu kolaylaştırmış olacağız arkadaşlar. Nasıl? Şimdi dikkat edin, buradan ağırlık merkezi ile alakalı olduğuna göre şunu çizersem mutlaka ağırlık merkezinden geçen bir parça olarak çiziyorum. Bu durumda şuradaki parçalar eşit oldu. 6 kök 2, 6 kök 2, burası da 6 kök 2, muhteşem üçten dolayı 2 kök 2'ye 4 kök 2 olarak gelmiş oldu. Bundan sonra aynı işlemi bir de buradan yaptığımı düşünün. Buradan da bu şekilde yaptığımı düşünün. Sonuçta bu da aynı üçgendir. Yani 6 kök 2, 6 kök 2, 2 kök 2'ye 4 kök 2 olarak geldi. Şimdi bu ikizkenar bir üçgendi. Şuradaki açı noktalı noktalı geldi. Yani buradaki açı noktalı geldi. Buradaki açımız da aynı şekilde noktalı. Şurada ikizkenar oluştuğu için bu açımız noktalı açı. Buradaki de şu açı noktalı açı oldu. Şuradaki açıya çizgili açı dediyseniz, yani buna çizgili açı dediyseniz ya da isterseniz şöyle A, B deyin, daha net görebilirsiniz. Buraya A, buraya A dedim. Şuradaki açıya da B demiş olacağım ikizkenardan dolayı. O zaman buradaki açıya A demişsem buradaki açıya B diyeceğim. A artı B kaç derece? 90 derece. Yani burada 4 kök 2, 4 kök 2 x üçgeni var. Yani bir dik üçgen var arkadaşlar. Burası 4 kök 2, burası 4 kök 2, burası x. Kök 2 katı, yani 4 kök 2'nin kök 2 katı. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 4, 4 kere 4'ten 16 olarak gelmiş. Pardon. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 2 olacak. Nasıl bir işlem yaptıysam. 4 çarpı 2'den 8 oldu arkadaşlar. Şimdi saatimizde 11'i geçti arkadaşlar. Şu an bunları tabii ki bu saatte ancak yapabiliyorum. Ondan dolayı arada böyle sürçülisan olursa affola. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Yanlışlıklar olabiliyor. Ama bizde yanlış olmaz. Olmuşsa yanlışlıkla olmuştur. Bu bizim önemli şeyimiz. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada önemli bir nokta, yani çizilmesi gereken soru tipleri. Geçen dersimizde de hatırlarsanız ben bunu şöyle demiştim. Rastgele bir çizin önce. Yani küçük basitçe de bir çizin, ondan sonra görün. Bir ABC üçgeni çizin ama AB AC'ye dik olsun. AB AC yani tepe açısı şöyle bir şey demek istiyor. Dik üçgen çiz demek istiyor. Burası A, B. AB, AC'ye dik. Tamam, bunu çizdim. A ve B köşelerinden çizilen kenar ortayların, A ve B köşelerinden çizilen kenar ortayların buradan ve B köşelerinden çizilen kenar ortayların, yani bu, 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 bu olacak. BC ve kestiği noktalar, BC'yi kestiği nokta D, burası E olsun diyor. BE ile AD'nin kesişimi şurası K olsun demiş. BK AD'ye dikmiş. BK AD'ye dik. Burası 90 derece olacakmış. EC de 3 kök 2'ymiş. Buna göre BC nedir diye soruyor. İsterseniz biraz daha düzgün çizin. Buradan da görebiliyorsanız da çok sıkıntı yok arkadaşlar. Ben biraz daha düzgün çizmeyi tercih edeceğim. Daha net gösterebilmek adına. Şimdi çizdim zaten burada. Onun için az çok ne demek istediğini biliyorum. Onun için şöyle dümdüz çiziyorum. Yani işime geldiği gibi çiziyorum açıkçası. Biraz düzgün olsun yeterli benim için. Şunlar birbirine eşitmiş. Bunlar birbirine eşitmiş. Şurası 90 derece. Burası D noktası. Burası 3 kök 2. Burası da 3 kök 2'dir o zaman. İşlemimize başlarsak. Dikten dik gelmiş mi? Gelmiş. Evet. Öklit bağıntısı var bu üçgende. Ama şöyle bir şey de var. Buraya x, şuraya demiştik. Şöyle diyelim. Buraya y diyelim. Buraya 2y diyelim. Dikten dikinde Öklit bağıntısı bunun karesi bu çarpı tamamı. Yani 3 kök 2'nin karesi eşit olacak y çarpı 3y'ye. Buradan 18 eşittir 3y kareye. Bunu sadeleştirirsem y kare eşittir 6. Y eşittir kök 6. O zaman arkadaşlar burada y değerimiz kök 6 olarak geldi. Silelim şuraları. Y değerimiz kök 6 ise burası 2 kök 6'dır. Ben buraya x dersem burası 2x olacak. Burası muhteşem üçlüden dolayı 3x 3x olacak. Ağırlık merkezinden dolayı x'e 2x. Muhteşem üçlüden dolayı 3x 3x şeklinde oldu. Bana lazım 6x. Bu durumda ben 2 kök 6 ile kök 6'yı çarparsam 2x'in karesine eşit olmayacak mı? Dik Öklit'ten dolayı. 6, 6, 6 kere 2 12 eşittir. 12 eşittir 4x kare olacak. Buradan sadeleştirdiğim zaman x kare 3, x eşittir kök 3. Bana ne lazım? 6x lazım. O zaman 6 kök 3 olarak bulmuş oluyorum arkadaşlar. Devam edelim. 8. sorumuzla arkadaşlar buradaki benzerlikle alakalı sorularımıza gelmiş oluyoruz arkadaşlar o zaman. Güzel bir benzerlik sorusu. Klasik bir soru ama yani çıkması muhtemel. Yani tüm sorular şey çıkacak diye düşünmüyorum tabii ki. Normal klasik sorulardan da gelecek ki geliyor. Burada da görmesi zor olan bir soru tipi arkadaşlar. CE uzunluğu, yani şuradan buraya kadar gelen parçanın uzunluğu nedir diye soruyor. Ben ilk olarak şuradaki muhteşem üçlüyü görüyorum. Muhteşem üçlü 6, 6, 6.
Buradaki açıyla bu açı birbirine eşit. Bunlar birbirine eşitse buradaki açıyla buradaki açı da birbirine eşittir. Bu durumda şu üçgen ile buradaki üçgen arasında bir benzerlik var mıdır diye bakmak lazım arkadaşlar. Yani hiçbir şey bilmiyorsanız mecburen buna bakarsınız. Ha, bunu da bilmiyor olsaydım belki şunu yapabilirdim. Ben buradan kosinüsten açının değerini bulurdum. Şuradakine alfa desem. Buradaki de aynı açıya eşit olduğu için burada da kosinüs yazıp çıkartırdım zorda kalsam. Ama kosinüs varsa, yani daha doğrusu benzerlik yoksa kosinüs olabilir. Öncelikle bu iki üçgen kenar açı kenar, kenar açı kenara göre benzer midir diye bakılır. Çünkü burada tek ortak olan noktalar açılar ve kenarlar arasında bir oran var mı? Yani aslında 6'nın 8 oranı eşit mi acaba 9'un 12 oranına? 8 çarpı 9 72, 6 çarpı 12 72. O zaman bunlar birbirine eşit. Yani böyle bakarsak küçük üçgenin kenarını yazdık. 6, 8, x. Yani burada aslında oranlar sağladığı için bunların benzer olduğunu anladık. Küçük üçgenin kenarını yazdım. Sonra büyük üçgenin kenarına geçiyorum ama alfanın karşısında ne vardı? Burada x vardı. O zaman buradaki alfanın karşısında ne olacak? 18 olacak. Eşittir. Diğerlerini de diğer sayıları da diğer sayıların altına yazacağım. Ne var elimde? 12 ve 9 var. Şimdi bir şeylerin orantılı olabilmesi için benzerlik demek orantı demektir. Orantılı olabilmesi için küçük sayının altına buradaki küçük sayı yazılır. Büyük sayının altına buradaki büyük sayı yazılır. Zaten dengede sağlanmış oluyor. 6 çarpı 12 9 çarpı 8'den oldu. Buradan sonra ne yaptık? Orantılara bakarsanız 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 3. Yani 2 bölü 3 oranı varmış. Buradan içler dışlar çarpımı yapıyorum. 3x eşittir 36, x eşittir 12 olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Geçtim bir sonraki soruya. Evet, şekilde P noktasından tavana sabitlenmiş salıncak düzeneği verilmiştir. Salıncak düzeni yerden yüksekliği 2 metre olan A noktasından itibaren ok yönünde 90 derece döndüğünde yerden yüksekliği 3 metre olan C noktasına geliyor. Salıncağın zemine en yakın olduğu an B noktasının yerden yüksekliği 1 metre. Yani şurası en yakın olduğu an burasıdır. Salıncak ipinin uzunluğu nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada salıncak ipinin uzunluğuna x demiş olsak x. Toplam yükseklik x artı 1 kadarlık bir yükseklik. Aslında şöyle düşünsem acaba bunu devam ettirsem sanki daha mı güzel olacak? Ya bir an farklı bir bakış açısıyla görmeye çalıştım. Şöyle devam ettirdim. Sonuçta burası x, burası da x, burası da x. Sonuçta bunlar aynı ip. Yani iple bir değişim yok. Yerden yüksekliği x artı 1 olduğuna göre buraya x eksi 1 kalacak. Buraya da x eksi 2 kalacak arkadaşlar. Sonra burası 90, şurası 90, burası 90. Burada bir benzerlik atsak. Alfa, beta.
Şimdi buraya da alfa, buraya da beta'yı yazdık. Bundan sonraki aşamamız ne olacak? 90'ın gördüğü 90'ın gördüğüne eşitse alfanın gördüğü neyse alfanın gördüğü aynı olacak. Demek ki burası x eksi 2. Bir dik üçgene baktığınızda arkadaşlar x eksi 2, x eksi 1, x, yani aralarında bir fark olan üçgen ya da x eksi 1'in karesi artı x eksi 2'nin karesi eşittir x'in karesi dersiniz. X'i burada 5 bulursunuz arkadaşlar. Neden? Buraya 5 yazarsam 5'ten 2 çıktı 3, 5'ten 1 çıktı 4, burası da 5. Sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman ipin uzunluğu 5 birimdir. Yani çok da uzatmaya gerek yok bu tip sorularda. Genelde özel üçgenler verirler. Vermedikleri durumda zaten yani çok istisnai bir durumdur ama zaten onun da Pisagor bağıntısından çözümünü biz biliyoruz. Evet, bugünkü son sorumuza geldik arkadaşlar. Şimdi şöyle yukarıda verilen ikizkenar üçgen AH boyunca kesiliyor. Elde edilen eş üçgenlerden birinin A köşesi diğer üçgenin hipotenüsünün orta noktası üzerine gelecek biçimde düzlemsel birleştiriliyor. AB AC'ye eşit. Yani ikizkenar bir üçgen diyor. Yani buradaki açı buradaki açıyla eşit. Getir buradaki açıya çizgili açı de. Onlar birbirine eşit olsun. Bizden de şu aradaki açının tamamını istemiş. Yani şuraya ben çizgili açı demiştim ya da işte y açısı diyelim. Şurası y olsun. Şurası alfa eksi y kadarlık bir açı. Şuradaki açı y kadarlık bir açı. Yani bu şekilde geldi. Şimdi buradan bir şeyi görebilmem lazım. Neyi görmem gerekiyor? Bir kere eşitlikler varsa ya muhteşem üçlü çizilir ya orta taban çizilir. Başka bir şey çizilmez arkadaşlar. Bu da pratik bir yoldur. Ya orta taban ya da muhteşem üçlü. Ben orta tabanı tercih edeceğim çünkü muhteşem üçlüyü şöyle bakıyorum. Bir şey gözükmüyor. Onun için orta tabanı çizmeyi tercih ettim. Orta tabanı çizdiğimde buradaki parçaya A dersem buradaki parçaya 2A derim. Yani şu uzunluğa 2A demişsem şuradaki uzunluk da 2A olacak arkadaşlar. Aynı uzunluktur. 90'ın gördüğü 2A ise 30'un gördüğü A kadardır. O zaman şuradaki açının tamamı 60 derece. Burası Y ise şuradaki açı da Y kadardır. Neden? Yöndeş açıdan dolayı Y kadardır. O zaman bizim aradığımız yer aslında alfa artı alfa eksi Y ile Y'yi topladığım zaman alfa burası. 90, 30, 60. Yani bulduğumuz 60 derece aslında bizim cevabımız olur sevgili arkadaşlar. Evet, bugünkü soru tahmin serimizi de bu şekilde bitirmiş olduk. Yarınki kısma da tekrar devam edeceğiz. Yarın da 30 soru çözdüğümüzde, 10 soru çözdüğümüzde toplam 40 soru yapmış oluyor. Zaten 45'ten sonrası dörtgen çokgenlere geçmiş olacak arkadaşlar. Ondan sonrası artık çember, analitik geometri katı cisim olarak devam edecek. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.